La çok basit yedim onu ben. Ya vallahi çok basit yaptım ya. Çok basit yemedim mi ya? Çok basit yedik.
Alper mi?
Yes, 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 yes.
Ben Davis vurdu ve 1-0.
Kaleciyle nerede yatırıyorum kaleciyi? Abi benim oyuncular çok boşta bırakıyor ya.
Ortayı yaptı. Gnabry vurdu ve ikinci gol geldi.
Offside yok mu hoca?
Yok hoca yok. Müller vurdu, 4 oldu.
Vur lan.
Bruno
Aa, güzel. Güzel güzel.
İlk golümü yedim arkadaşlar şimdi.
Ben de FIFA'da ilk golümü attım.
Bu golü pasını bıraktı.
Lan oğlum.
Bir vuruş ve gol geldi. Müller bir vuruş ve ikinci gol geldi. Şimdi arka tarafta bir kafa vuruşu ve gol.
Ama kanka bizim takım böyle olmaz.
Goretzka.
Biz böyle ilerleyemeyiz.
Lewandowski. Lewandowski.
Ya ben orada şutu kanka hep karıştırıyorum şuraya. Şunu şuraya alalım ya.
Alalım.
Allah'ım.
Pasını bıraktı.
La oğlum dur lan.
Müller vurdu ve ilk gol geldi. Dakika 38. Lewandowski vurabilir. Vurduk ve geldi gol.
Aman abim neresiyle vurdu o adam? La çok basit yedim onu ben. Hoca ananı avradını. Çık hoca çık çık. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Babel indirdi. Mustafa vurdu ve gol.
Sen orada şut mu çektin?
Mustafa Babel'e. Babel geçti. Babel vurdu ve mükemmel gol sapladı. Pasını bıraktı Babel. Babel vurdu ve gol.
Ya amına koyacağım nasıl oluyor ya?
Çıkıldı vurdu, 4 oldu.
Ha mesela o top nasıl sende kalır anladın mı? Bir penaltı kullanma. <laughs> Muhalefetin.
<laughs> Edin Dzeko.
Vur ya. Vallahi bıraktım orada defans.
Oğlum
İşte ya gol geldi. Çıldıracağım. Baksana yedik ya şurada. Ya sen de o kadar iyi geliyor ki o. Boş kalmış orası neden? Ay amına. Sinirim bozuldu ya, delireceğim. Vur artık ya. Hele şükür ya. Bir gol atabildik arkadaşlar. Bunu bir kutlayalım. Sen buraya kanka bir edit yap şöyle bir.
yapıyor. Of of.
Ay. Klip alın bunu.
Oturdu.
Anladın mı? Bak biliyorum ne yapacağını ama nasıl oraya getireceğim? Aferin hocam, merak etme. Adam çıldıracağım. Ya ne yapıyorsun hoca? Ona ne uğradığını? Of be sonunda ya. Ama bak o <laughs> çocuğu geride kalsa tamam mı? Oy. Al mesela. Gol. Ha. Abi bir şey diyeceğim. Offside değil miydi lan?
Yeter lan yeter.
La vur lan. Ha, hele şükür ya amına koyayım. 52 yapalım dedim yine.
İndirdi aşağı. Malen vurdu, gol attı. Hazard vurdu, sapladı. Royce.
Yok.
Royce vurdu ve 3 oldu. Marco Malen vurdu ve 4 oldu.
Ama oğlum benim neden onun yanına yapışıyor hoca?
Hazard kafayı vurdu ve 5 oldu.
Kanka ileride değil mi bu adam?
Ondan Bellingham ve 5 oldu. 6 olmuş lan.
Aman. Balay.
Geldi. Gol geldi.
Balay gol yedi balay.
Yayında balonu patlatacağız yayında.
<laughs> Eyvallah balon.
Lan ne yaptı? Bir dakika hocam. La oğlum nasıl yaptı böyle bir şey kaleci? İşte gel. Oo, sana ya.
Abi yok arkadaşlar.
Ya ben çıkamıyorum amına.
Bütün golleri senin pası.
Ben kendi sahamdan çıkamıyorum ben ya. Ya vallahi çok basit yaptım ya. Çok basit yemedim mi ya? Amına koyayım. Bizim defans orada vurduruyorsa zaten.
Offside ya.
Ha da gol. Vallahi çıldıracağım.
Sen adamı görmeden niye veriyorsun?
Ne yapayım? <laughs> 7-0 oldu ya. Çok basit yedik yine ama güzel vurdum. Evet. Oyuncunun neresinde olmak lazım mesela? Ay amına koyayım. Döküldüler ya. Yere yapmaya bastım. İkisi birden yattı ama. Aha. Yedik. Yine orospu çocuğu Ronaldo mu vurdu? Amına bir kafa var adamda. Amına koydum çok hızlı ya. Ben kanka şu ayarlarımı değiştireceğim. Açar mısın? Yedik amına. Uf, gole bak. Ya şu Ronaldo'yu çıkar Allah aşkına ya. Ama gol yemezsek atakta. Amına koyayım ya. Aa, offside değil mi lan? Ama bak kanka bunu atma ya. Bunu atma, harbi atma ya. Bunu yaparsak. Çok kötü. Amına koyayım.
Topu almayacak.
Vur.
Ananı
Ananı sikeyim. <laughs> Gel.
Geldi.
Uf, o arkayı hiç görmedim ben ya. Yok şu an benim tamamen oyun geldi bile ya. Abi bak kanka baştan başlayabiliriz miyim? Ben şu an kötü başladım ama. Arkaya verdiğine. Lan nasıl yedi onu kaleci? Yapmadım. Çok güzel geliyorum. Vurdu ve ne yaptı?
Kale.
Şunu yemeyelim. Yemeyelim. Amına koyayım. Ama o oyuncu nasıl geldi oradan lan? Marsilya'ya karşı bir de ya. Ya of.